Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte countryball yapacağız. Hadi yapmaya başlayalım. İlk önce yuvarlağımızı çizelim. Sıra ikinci yuvarlakta. Şimdi diğer yuvarlağın üstünden geçelim. Şimdi bir yeri siliyorum. Bu arada buraya kadar geldiyseniz abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi gözleri çiziyorum. Sıra bayrakta. Sıra ikinci gözde. Sırada renklendirme. Şimdi siyah kalemi alıyorum. Sıra şimdi kırmızı kaleme geldi. Boyuyoruz. Sıra ikinci yuvarlakta. Ve artık o ana geldik, kesme. Ve kestim. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Bir yapıştırıcı, bir makas, bir peçete veya pamuk. Şimdi sıra yapıştırmada. Şimdi yapacağımız şey ufak bir peçete kesip arsına koymak. Şimdi sırada ise birleştirmek. Ve gördüğünüz gibi oldu. Şimdi sıra aksesuarlarda. İlk önce bir ayran çizeceğim. Çiziyorum. Şimdi desenleri yapıyorum. Şimdi mavi kalemle boyuyoruz.
Şimdi keselim. Ya da vazgeçtim, diğer süsü yaptıktan sonra keseceğim. Diğer süsümüz ise döner. Yeşil boya ile boyuyorum. Sıra kırmızı kalemde. Sıra kahverengi kalemde. Sıra biraz detaya geldi. Şimdi keselim. Kestim. Ve bunları Türkiye'ye verelim. Neyse, bu kadardı, görüşmek üzere.